Ben.
Şampiyon Galatasaray.
No.
Şampiyon Fenerbahçe.
Yes. Ben.
Şampiyon Galatasaray.
No.
Şampiyon Fenerbahçe.
Ho ho ho.
Şampiyon Fenerbahçe.
No.
Şampiyon Beşiktaş.
Uh.
Şampiyon Galatasaray.
Ho ho ho.
Şampiyon Fenerbahçe.
No.
Şampiyon Galatasaray.
Uh.
Şampiyon Galatasaray.
Ho ho ho.
Şampiyon Galatasaray.
Yes.
Şampiyon Fenerbahçe.
Uh.
Bugün.
Ben.
Ben şampiyon Galatasaray.
No.
Şampiyon Fenerbahçe.
Yes.
Fenerbahçelilere alkış.
Uh.